Baran? Neredesin? Ne yapıyorsun sen orada? Ne yapıyorsun sen? Seni çeşmeci seni. Sen suyla oynamayı çok seviyorsun değil mi? Kaybolup kaybolup çeşmenin başına geliyorsun hemen. Ne yapıyorsun peki? Su mu içiyorsun? İç bakayım göreyim. Su mu içiyorsun, etrafa mı atıyorsun suları? İç bakayım. Oo, afiyet olsun bu sıcakta da. Değiştiririz anneciğim üstünü. Sorun yok. İç bakayım. Elini yüzünü de yıka bir kerecik. Barancığım, elini yüzünü yıkar mısın? Elini yüzünü de yıka bakalım. Yıka yıka. Arkadaşlar bu pandemi döneminde ne yapıyoruz? Bol bol elimizi yüzümüzü yıkıyoruz. Hadi bir daha yıka. Hadi bir daha. Tamam hadi bir daha yıka bakalım görelim. Hadi. Ne oldu, su mu kaçtı genzine?
Bu.
Öpücük atsana arkadaşlarına.
Hadi.
Aferin benim oğluma. Hadi yıka elini yüzünü.
Da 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 da.
Oo. Ay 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 ay, her yeri su yaptın şimdi, ne olacak? Sana temizleteceğim. Şaka şaka, ben temizlerim.
Da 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 da.
Hop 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 hop, yavaş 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 yavaş.
Da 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 da.
Hadi bay bay diyelim arkadaşlarına.
Hadi.
Görüşürüz çocuklar başka videolarda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hadi.